Merhaba arkadaşlar, Maceracı Üçlü kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte L F S'nin dördüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölümünü çektik. Ee, onda Renault Megane'ı çekmiştik. İnşallah onu da izlersiniz arkadaşlar. İzleyebilirsiniz hatta. Ee, işte L F S'nin dördüncü bölümünü çekiyoruz. Daha, daha çok video gelmesini istiyorsanız likelayabilirsiniz videolarımıza. Yorum atabilirsiniz ve en önemlisi kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün karşınızda Kartal S L X var. Kartal yaması yaptım arkadaşlar. Ee, yo, üçüncü bölümde demiştim, yorumlara istediğiniz arabayı yazın, ben yapacağım. Ee, yazabilirsiniz gene de. Arkadaşlar şimdi Kartal modunu size tanıtalım. Böyle Tofaş, bildiğiniz Tofaş yani. Hiçbir değişikliği yok Kartal'dan. Şöyle çalıştıralım. Hız testi yapamayacağız. Geçenkinde yapalım dedik, baktık. beşinci vitese geçmiyor bu arabalar. Bazıları geçiyor ama hızlı gidemiyor. Ya bunu da bence egzozu değiştirelim arkadaşlar. Şöyle şuradan egzozu değiştirelim. Başka bir egzoz yapalım. Ee, Turbo M üç yapalım. Böyle daha güzel. Arkadaşlar gaz pedallarını yaptım. Dedim demiştim zaten üçüncü videoda izlerseniz. Bunda farlar falan da yanıyor. Hızlı fişek, hızlı. Hız testi gene de deneyelim bakalım nasıl olacak. Şuradan şöyle kullanalım. Drift de yapacağız arkadaşlar bir turdan sonra. Hemen kayıyor zaten bu. Şöyle bakalım bir de. Bakın şimdi olacak. beşinci vitese geçince sorun oluyor. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. Gitmiyor yani bildiğiniz. Bildiğiniz gitmiyor araba. Böyle sesi duydunuz mu? Şöyle biraz dışarıdan kullanalım. Şurada drift yapalım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş.
Bunda da olmuyor. Aa, oluyor. Şöyle. Arkadaşlar normal ben araba kullanıyorum normal hayatta. Onun videosunu attım. Onda like, like atabilirsiniz videoya. Şöyle. Şöyle kullanalım. Sese bakın ya. Güzel bir yanlama geldi. Oo. Evet, yanlamanın yöntemini buldum sanırım. Aa! Lastikten duman çıkıyor. Şöyle yapmayı çok seviyorum. Hayır. Oley, vurmadık. Başlangıç yerine geldik arkadaşlar. Serinin daha çok gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Sesi duyuyorsunuz mu ya? Hastayım. Bence bu zaten bütün videoyu şey yaptı, coşturdu. Şöyle yanına bakayım. Koçum benim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, umarım izlersiniz. Umarım güzel bir video olur. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bu modda da kartal yaptık arkadaşlar bu videoda. En önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorum atın ve like atın. Hepinize görüşürüz.